De özellikle long tarafına bir e, flash peek yaptırabilir. İma yakında kalmaya karar verdi. Pek dikkat etmedik İma'ya. İlk headshot ondan. Devamında takas gerekiyor bize ama burası çok kalabalık. İma Jota killini aldıktan sonra eve pushladı. Wicadia'yı da buldu. Glock çekiyor yerden. Wonderful'dan bir tane kill var. Devamında İma bir tane daha vurdu. Kalabalık site'ı tercih ettik. İstediğimiz sonucu alamadık.
Mayer de sesleri verdi. İma çok zorlanırken Wonderful'a bir pas oldu bu. üç oyuncu hasar dahi almadı. Sadece bir kill çıkartabildik.
Neyse ki deep gitti biraz. Xantares yanmayacak mı Molly'den? Önünde kalması ciddi bir avantaj. Şimdi çıktı evden. Xantares entry alıyor. Atladı aşağı. Wonderful hala site üzerinde. İma da şu an için long'a yakın site içinde. Harika bir Tec nine hücumu burada. Jota Wonderful'u da yakaladı. İma tek başına kalıyor A site'da. Onu da geri püskürteceğiz.
Süre yavaş yavaş sonlanacak. İma hala kendisini Dark'ta saklamaya devam ederken biz maalesef ki daha da fazla ilerlemek istemedik. Aslında o silahları bulabilirdik ya.
Evet, özellikle yirmi canlı e, burada İma'nın üzerine gidilebilseydi.
İki tane S M G, bir M P'den bir Mac'ten. Banana tarafına hızlı bir şekilde yöneldi Jota. Yalnız C L beş cana kadar düştü. Güzel bir flash desteği var. İma'dan iyi destek.
Molly geldi. Aleksib nade'ini yolladı. Bir tane de flash gönderiyor. Pillar arkasında biraz sıkıştı. Üzerine gitmemiz lazım. Mayer'i yakalamayı başardı. Takas. C L bu arada. Oo, Aleksib. İkinci kill'i oldukça iyi aldı ve tek başına kalan Woxic var. Gelen Molly. Woxic bir kill buldu. on saniye round'un sonuna. Plant için hemen site'e yöneldi. Buraya flash geliyor ve kill bitten iyi tutundu burada Aleksib. İyi savundu B site'ı. Yalnız Molly'ler etkili.
Oo, Jota çok hasar aldı. otuz beş can.
Yalnız Sandbags'te burada double nade. C L gelen nade'lere düştü. İmada kör oluyor. Onu burada yakalamak isteyebiliriz. Molly de geldi. C L de. Evet, B'ye bir agresyon gelecek. Mol üstünde Mayer istediği vuruşu, istediği spray'i oturtamadı. Oraya bir Molly geliyor. Bit. Neyse ki kill alamadı burada Xantares. Harika reaksiyon. A site'e girdik. üç ve üç. Xantares'in canı on dokuz. Long smoke geldi. Biraz retake'i geciktirmeye uğraşacağız. Tek kit Aleksib'de.
Hemen üç tane rifle'ı korumak için B side'e geri çekildiler. Biz de kaybettiğimiz round'un hemen ardından iyi bir cevap, aradaki farkı tekrardan geç çıkartıyoruz kendi haritamızda. Buradaki dörtlünün yanına katılırken İma smoke'ların arasından bir oyun yapma derdi içerisinde güzel bir flash gönderdik.
Çok iyi flash.
Smoke'ların arasında kaybolurken kırk bire kadar düştü canı.
İnanılmaz ya.
Short tarafını Xantares ince ince işlemeye devam ederken Wonderful'u buldu Xantares.
Ohohoho, Xantares!
Bir de pitte saklanan bir de bir headshot. Bir anda beş versus ikiye geldi round. Xantares'in short'taki oyunu, ters tarafta da Wicadia'nın kill'i. beşinci roundu bize getiriyor.
Ya birkaç maçtır Xantares'in bu tarz sekanslarının biraz nadirleştiğini hissetmiştik ama
Bekliyoruz artık, hücumu şekillendirmekten başka çaremiz yok. Çok sıkıştık bu noktaya.
Önümüze gönderilen bir yanıcı var ama C L Smoke içine iyi tahmin spreyi Mayer'dan çıkarttı.
Oo.
Bu arada site'da saklanan bir Aleksib var. Şimdi C L desteği gelirken Aleksib'den de bir kill, devamında XANTARES. C L'i bulmuş olsa da İma çoktan yetişti bu noktaya. Son on saniye kaldı artık. Geriye çekilmekten başka çaremiz yok.
Evet.
Eldeki A K ve A W P bir sonraki rounda geçirilecek ve NAVI de uzun bir aradan sonra round kazanmanın sevincini yaşayacak ama woxic gider ayak bir tane daha kill çıkartarak ekonomik bir hasar vermek istiyor. İma'yı yakaladı roundun sonunda. Skor altı üçe geliyor. Ama kendimizi çok çabuk beş oyuncumuzu bananaya hapsettik ve hücum etmek durumunda kaldık. Bu arada da apartman setup'ında Wonderful A W P'siyle bu sefer Jota'yı yakaladı. Bir kere hızlı bir oyun var.
Tane A site savunma oyuncusu şu an için short ve pit tarafındalar. Wicadia City'deki Aleksib'yi buldu. Tek başına C L B'de. Bakalım takımın kararı ne olacak burada? Ruins tarafıyla C L yalnız burada çok kalabalık gelecekler Wicadia'nın üzerine. Bir an önce B site alabilmek lazım derken B site aldık. Plant geliyor dört ve üç. Oyuncu avantajı onlarda ama şu an için pozisyon avantajı bizde. C L çok erken hamle yaptı. Kill ile beraber pozisyon iki ve üçe geliyor. İki tane flash var. Woxic'in ellerinde smoke açtılar. Woxic kill ile cevap verdi. Hemen bir tane flash gönderiyor. Hala New Box'ta olduğu düşünülüyor. Burada temizlenmek istendi. Atışını kaçırdı. XANTARES aynı noktaya cross. Birebir değişim bir kez daha. Wonderful hayatta. Süre akmaya devam ediyor. Woxic mislese bile artık çok kısıtlı bir vakit var. Wonderful Defuse'a yetişebilecek mi? Hayır. Plant patladı.
<laughs> Durmasın zaman.
Biz Molly'yi attık. First box ve second box'ı yakacak şekilde Aleksib New Box'a kadar geriye çekildi. Bir tane de flash gönderiyor. Çoktan site'a sızan bir Mayer vardı ama çok iyi vuruş Aleksib'den. Yine çok uzatmadan takası alabilmek lazım. Aleksib burada daha fazla varlık gösteremesin Wicadia. Yakınız. B site'e plant alıyoruz. Retake'de sıfır utilitileri var yalnız İma. Dedi kill'i buldu. Devamında Wonderful. Jota'yı yakalayınca plant'i de alamadık. yirmi saniye kala. Woxic şimdi Wonderful'u yakaladı. Yalnız çok dikkatsiz İma. Kill alan Wicadia. İki oyuncu gelecek C T'den. Bit Wicadia'yı yakaladı. on saniye var. Woxic bir tanesini vursa bile bitten takas. İma'nın bu erken move'u ne yazık ki round'u getirdi Navi'ye. Hemen kaptandan neydi istedi ve deep bir nade de gönderiyor ve burada C L round'a veda ediyor herhangi bir şey dahi göremeden.
<laughs> Logodan üçlük geldi XANTARES'ten. Çok uzak mesafeden.
B'ye doğru hücum gerçekleşecek Navi'de. Bu arada Woxic Lurk oyuncusunu bulmayı başardı. XANTARES yakın mesafede. Kritik bir fight İma'ya karşı. Ne yazık ki kazanamadı. Jer'den kendi flash'ı ve devamında iyi bir vuruş İma'ya karşı. Kendisi de hasar aldı. Hemen destek bekleyecek. Burada dört ve iki avantajı iyi kullanmak lazım.
Bulunmuyor. Her iki tarafta da Aleksib'de bir tane flash varmış. Wonderful smoke'lardan bir hamle. Bak durumundayız. Wonderful hala rahatsızlık vermeye devam ediyor. Aleksib Woxi'yi de yakalamış. Defuse Mayer bırakmadı Defuse'u.
Koruyamadık.
İnanılır gibi değil.
Defuse kitimiz de yoktu bu arada. on saniye.
NAVI hızlı bir A hücumu planlıyor gibi gözüküyor. Gelen flashlar var woxic. Flash kör, ol, kör etmesine rağmen
Navi'nin artık hücumu bir noktaya şekillendirmek durumunda. Bu arada XANTARES ve woxic'e çok hızlı rotasyon verdik. Wicadia harika bir timingle ilerledi apartmana.
harika.
Bit'i hiç beklemediği bir noktadan düşürdü.
Tarafında elinde bir Galil var. Bolca utilitisi var hala NAVI oyuncularının. Ama kontak yürümeye devam ettiler. Wonderful kill aldıktan sonra Wicadia takas alıyor. on beş saniye hayatta kalması gerekecek. Harika pick Wicadia'dan. İyi takasa çıkmamız lazım. Özellikle short'tan gelen iki oyuncumuz. Mayer XANTARES takas mesafesini koruyarak oynamaya çalışıyoruz ve XANTARES. C L'i yakalıyoruz. Dönmüştü C T ama şimdi tekrar B'ye doğru yaklaşıyor. Yine bir flash peek gelebilir yalnız. Bu kez flash peek onlar yaptı XANTARES. Full kör olmasına rağmen vurdu Wicadia. C T'den peekledi, iki tane vurdu. Trade almak isterlerken
Var. Bit hala orada varlık göstermeye devam ediyor ve woxic Bit'i yakaladı. İma tek başına.
kill getiriyor. İma Wicadia'yı yakaladı.
Ama problem yok. Banana'daki smoke sonlanırken Bit'ten bir ilerleyiş var. Woxic atışı kaçırdı. doksan dokuzluk bir hasar alırken hemen destek gelmesi gerekiyor ve o destek Jota ile birlikte verildi.
doksan dokuz. Harika.
Düşürüyoruz şimdi İma. Bit'in yapamadığını yapmak için geliyor ama onun da infosuna sahibiz artık, denemelerini sürdürürken. Birebirlik değişim apartmanda Woxic'in canı çok az tabi, eldeki o A W P can dezavantajını ortadan kaldırıyor dediğim anda bir anda döküldük B site'da da A site'da da sonra XANTARES kalıyor.
B'yi kaybettik. İnanılmaz.
İnanılır gibi değil gerçekten. Wicadia çok fazla hasar alırken XANTARES de ters tarafta yanıcıdan bayağı bir hasar almış. Wonderful önce C L devamında XANTARES'i aynı sırada buldu.
B'ye acil rotasyon götürmemiz lazım. Hem Jota hem de woxic yavaş yavaş hareketlenecekler. Bu esnada Wicadia arkalardan geliyor. İkili almayı başardı. Mayer'in site'de direnmesi gerekecek. Pillar'da Mayer.
Oo!
Çok değerli bir kill. Hala gizlenmeye devam ediyor. Sağ sol yaptı. Bütün mermileri kaçırtıyor. Bir de üzerine flash desteği. Mayer yaşamaya devam etti. Aleksib'den bir kill gelse de Jota yardımda Jota. Müthiş spray transfer.
İnanılmaz iyi zaman kazandı. Bir kill aldı. Devamında hayatta kaldı. Ayak oyunları yaptı.
Oo.
Flash desteği geldi. Bir kill daha çıkarttı Mayer ama bu roundda maalesef ki kötü bir başlangıç. Yine Banana tarafında verdiğimiz bir açılış kill'i. Neyse ki Jota ters tarafta apartmanda Bit fight'ını kabul ederken Boiler'dan da çıkan İma'yı yakalayan woxic var.
Çok hazırlıklı woxic.
Adam avantajını bir anda elimize geçirdik. dört versus üç.
Evdeki açıları temizleyerek gelmek istedi Wicadia. Harika headshot. Bir yandan evden hareketlenen Aleksib var Wicadia. Smoke çıkışını da bulmayı başardı. Headshot angle yine Wicadia. on yedinci skoru. Müthiş A savunması bir kez daha Wicadia'dan.
Verdiğimiz kötü roundlar şu an için haritanın bu noktaya gelmesine neden oldu. Yalnız Wicadia second mid'den gelecek oyunculara büyük bir sürpriz ama ve lakin Aleksib yakın bir mesafede takası alırken
Oo.
Jota second mid'i temizlemek istiyor. İyi timing bizim adımıza. Lurk oyuncusu düştü. İma yakalandı. Second mid'de XANTARES New Box'ta gelen bir molly var. Hemen ileriye çıkmak zorunda kaldı. Gelen flash etkili. XANTARES smoke'un içine denemeler herkesten. İyi hasar alan oyuncular var. Jota, Jota ve XANTARES. İki tane kill. C T'ye sızan C L kaldı geriye. C L tek başına C T'de denemelerini yapıyor. Yakalayan Jota oldu ve eternalfire. Kendi seçtiği haritada on üç dokuzluk skorla seride durumu bir sıfıra getirmeyi başarıyor. Şimdi gelen bir flash var. Jota şöyle bir baktı, kimseyi göremedi. Devamında short'tan da artık oyun hızlanıyor. Jota pitte çatı yolladı. Devamında Mayer iki tane skor. Harika oynadı Mayer burayı. Jota'dan da bir kill var. Sona kalan oyuncu short'ta XANTARES. Onun üzerine de gelen mermiler. Woxic yakaladı ve pistolü kazanarak başlıyoruz. Tek bir oyuncu kaybettik sadece. Harika başlangıç. Blue Box arkasına attı kendini. Bit'in desteği var. Bit yani smoke'un içine bir ezber sprey. Lower'dan pushladı. Jota ile beraber burada İma'yı yakalayabiliriz. Yalnız çok kötü timing. Neyse ki Jota devamında takası aldı. dört ve üç geriye kalan bütün oyuncular long'da. İki tane net geldi. Rampaya geçen oyuncuyu gördü. Mayer yakalamak istedi. Kill'i aldı. Kaçıyor buradan. üç ve üçte gayet önemli bir kill Mayer'den. Devamında C L XANTARES'i buldu.
Kötü bir deneme geldi o noktaya. Smoke açılır açılmaz.
Oh!
XANTARES tespit edildi ama Jota!
Jota!
Güzel bir line-up'ta oluştu. İki kill birden çıkarttı. Rampada sıkışmış vaziyette ekipman onun üzerinde. Rampadan gelen bir Mayer var ve Mayer kapanışı yaptık. İlk kan roundunda hata yapmadık.
Bu arada Woxic A P'ye başvurdu. Long'da sol köşeye yerleşti. Utility'ler geliyor. Flash'lar etkili. Wicadia burada kendini gizlemeye devam etti. Jota yanıyor. Wicadia ikili aldı. Jota gider ayak bir tane vurmayı başardı. Yalnız C L'in aldığı ikinci kill'le beraber B'ye bir plant mümkün olacak şimdi. Aleksib de şu an için Window'a doğru yaklaştı. Pushluyorlar beraber. XANTARES ikili aldı. Aleksib'den takas. Çok az canı var Woxic'in. Yakaladı Aleksib birebir. Ciddi bir can avantajı var Mayer'in burada. İki I G L karşı karşıya Mayer. Kılıcı aldı. Defuse'a gidiyor.
Wonderful'da A W P'sini almış. Hemen bir boost. Ama woxic yine güzel bir açılış.
Müthiş başlangıç.
Long'da yaptığını bu sefer mid tarafında yaptı.
İkinci entry Woxic'ten. Wicadia da hızlı bir şekilde lower'a indi. Bakalım burası kontrol edecek mi? Wicadia gizlemeye çalışıyor kendini C L. Bu arada Woxic bir kill daha aldı. Wicadia iki oyuncuyu da aldı önüne. İkisine de dink, ikisine de çok iyi hasarlar ama bir türlü kill çıkmadı. Şanssız bir an ne yazık ki bizim için, bizim için.
Rahat olmayacak. Yalnız midi ilerleyen bir isim var. C L A W P'si ile Woxic'i yakalamayı başarmış. üç versus üç.
Arkasına kadar dolaştı. İki oyuncu var short'ta. Mayer tetiği çekti. Aleksib'yi yakaladı. Geriye kalan iki oyuncunun canı toplamı yirmi üç ve bir tanesinin sadece bir canı var. Jota hemen ekipmanın düştüğü noktaya doğru ilerliyor. Bu esnada short'tan atlayan bir isim var. C L zıpladı. No scope attı A P ile. Destek vermek isteyebilir. Bu arada hayır. O geçişte iyi hasar var.
Aa sekiz. Hayır.
C L bir canıyla aldı. Üçüncü kill bu. Hala inanılmaz canlar. Toplam on dört canı var iki Navi oyuncusunun. Window'a yöneldi ama C L Ace.
Hemen oy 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 maj3r bir anda ışınlandı upper mid'e. Arkasında Wicadia var. Jota'dan da çok iyi bir destek, düzeltiyorum. Woxic'ten çok iyi bir destek ama J L döndü, bir de Woxic'i de buldu.
C L ölmeyecek mi ya?
ikiye ikilik değişim.
Wicadia bir kez daha unutturdu kendini. Yine gördü iki oyuncuyu.
Aa!
Yine iyi hasar. Bu kez de Wonderful'dan no scope.
iki versus iki pozisyon, iki tane beş yedi'miz var ancak Galil aldı, ilerliyor. Clutch atmak istiyor şu an için, bir versus ikiyi oynayacak. Jota ancak Wonderful buldu iki kill ile birlikte.
Full pistolüs. Navi dört ikiyi buldu.
Wicadia'dan bir deneme daha gelecek. Upper mid'deki Wonderful hasar çıkartmış olsa da yakındaki İma hemen takası çıktı. B'de tek kişilik. Çok zor bir pozisyon, onu bekliyor. Çok fazla hasar var. Kill yok. Bu arada Upper mid'den üç oyuncumuz da kendisini Upper mid'e atarken xantares U S P S'le headshot'ı atıyor. Yerden bir tane A K kaçıracağız. Onu korumayı başarırız. Yalnız J L de arkalara dönmüş maj3r. Mekten'le birlikte.
Ya A K daha fazla süremiz var şu an. Smoke'tan çıkacak bir isim. xantares hemen takasa çıkmak isteyebilir. İma yakında bu arada maj3r. Wonderful kill'ini aldı. İma'nın yeri belli. Windows'dan Xantares'i yakalıyor. bir ve bir. maj3r aynı noktada bir clutch atmıştı ama bu kez gölge dezavantajı var. İma hata yapmadı.
Şanssız anlar her zaman başımıza gelir. Hiç problem yok ama Wonderful. xantares agresif bir şekilde kalmaya devam ediyor. Wonderful'u tahmin etmeyebilir. Bir flash desteğiyle birlikte çıktılar ve bit.
Çift A P kurgumuz var. Wicadia'da da bir A P var. Woxic pick aldı. Wonderful için bir kill daha demek bu. Kazanılabilir bir hale gelir, gelir bizim için. Şimdi Wicadia iyi reaksiyon. Wonderful'u yakalamayı başardı. Hemen C T'ye attı kendini. Mid kontrolü şu an için Navi'de. Xbox'a çıkan oyuncular var. Wicadia bir tanesini gördü ve Aleksib'yi bulmayı başardı. iki ve üçe geldi round ve ekipman da Xbox'ın üzerine düşmüş vaziyette.
Ekipman.
Şimdi Wicadia buraya gelen oyuncuların ayak sesini duymuş olsa gerek. Jota çok iyi yardım, iki ve iki. Yakındalar, bir tane Molly geldi. Yalnız J L. J L'in yeri belli. beş saniye var. Plant için yeterli vakit yok.
Yetişmeyecek, süre yok.
Plant için yeterli vakit yok.
Süre yok.
Çaldık bu roundu. Çaldık bu roundu Wicadia.
beş versus ikiden geldi round Ebrar. İnanılır gibi değil gerçekten.
İnanılır gibi değil.
<laughs>
Evet ya, biraz bırakmıştık short'u. üç B başlangıcımız vardı. Bu arada İma Smoke'tan çıkan iki oyuncumuzu gördü. Buna rağmen kill Wicadia'dan. Devamında J L fight yapmak istedi. Mayer'i yakalamayı başarıyor. Gelen bir molly var short'a. Ninja tarafında A P oynayan Wonderful'a dikkat etmemiz lazım. Woxic bit'i yakalarken Jota'dan da J L headshot'ı var. xantares de Wonderful'u yakaladı. Bir anda eridi Navi savunması. Ve Aleksib Small için attı. Spamler yeterli değil Wicadia. Retake'i başlatan kill'i aldı. Bitiren de o oluyor. Son kontrolü hedefliyoruz. Gelen bir köşe smoke. Aleksib zıplayarak çıktı kapıdan. Yalnız Blue Box'a yürüyen oyuncularımız var. maj3r çok iyi hasar kill de geldi. bire iki değişim. Jota da B'den pushluyor, C L'i yakaladı. Her yerden daraltıyoruz Navi'yi. İnanılmaz baskı oluşturduk. Wicadia'da biti yakaladı. bir otuz üç skor dört bir.
Bu arada bir karşılaşma olacak. Woxic ve Wonderful karşılaştı ve Woxic no-scope'u gönderdi.
Ve Wonderful tek başına kalmıştı. Round'un hikayesi böyleydi. Yalnız Woxic!
Oo!
Ölçtü biçti. Saydı. Tetiği çekti. Kill'i aldı. Mayer de long'u pushluyor. Biti yakalıyor. NAVI oyun dahi kuramıyor şu dakikalarda.
E bizde de X-ray'e çıkmış. beş versus üç adam avantajı tamamen bizde, güzel bir yanıcı var.
Of.
xantares önünde kalmak istediğim ama headshot'ı gönderdi.
Harika vuruş.
Aldı, ilerlemeye devam ediyor. Mayer de şu an long'dan çıkacak. Mid'e bir çıkış ama woxic ikinci killini alıyor round içerisinde.
Oy oy oy.
Alex'i bir tek. Smoke'lar çözülecek. Ortaya çıkacak ve Wicadia Tech nine ile birlikte dokuzuncu roundu getirecek bize. İnanılmaz bir ilk yarı. Inferno'da yapamadık. Dust iki'de yaptık.
Fight istedi. Biz de üzerine gideceğiz. Yalnız kaçamadı buradan C L. Flashlar çok etkili. Üzerine gidebilmemiz lazım. Destek geliyor bitten. Smoke şimdi patladı. C L hala yok tabii ki. Ya harika bir açılış. Devamında bitten gelen ikinci kill bu. Site'de biraz sıkıştı. Üzerine gidiyoruz Mayer'le. Yalnız İma çift Beretta ile Windows'dan atladı. İkili aldıktan sonra burada Wicadia'dan takas xantares. P iki yüz elli ile müthiş bir headshot.
Oo!
bir ve iki Wonderful direkt olarak oyuncumuzun üzerine koştu. Wonderful. Orada Wonderful A P'siyle oldukça agresif. Top mid'e kadar geldi. Misledi atışını. Jota'dan entry var. A P oyuncularını çok erken saf dışı bıraktık. Yalnız gelen flash picklerle beraber İma. Çok iyi reaksiyon. Yalnız woxic Wicadia ile beraber aldığı iki kill'le sıkıntılı bir yeri var C L'in. Özellikle elindeki silahla sıkıntı çıkarabilir burada ama woxic. Harika reaksiyon. Aleksib tek başına kaldı. C T Smoke. Peşinden bir tane Molly Smoke'tan çıkacak Aleksib. Wicadia'nın ona bir sürprizi var. Hata yok. Çift taneleri buluyoruz. Yalnız o korktuğumuz flash pick geliyor. Korktuğumuz flash pick geldi ama bu kez hazırlıklıyız. Mayer.
Yanıcı patlamadı. C L burada timing yakalayabilir ama çok ses verdi. Şu an için hazırlıklıyız C L'e ve Jota headshot'ı gönderdi.
Ee, boş be.
Hemen bir mid to B smoke, tünelden ekipmanı B tarafına doğru gönderiyoruz.
Save'e giderler buradan.
Save'e mi gidecekler yoksa geçişe mi yapacaklar?
Yanıyor bit.
Yanıyorsun Bit!
Güle güle bit.
Kül oldun kül! Plant'i Mayer'le birlikte alacağız. İma smoke'ların arasında ama Jota sanıyorum ki gördü onu. Devamında temiz sprey. Wonderful tek başına onu da bulacak olan bir Wicadia var. Gel bakalım Wicadia'nın üzerine. Gelmedi. Woxi'yi tercih etti. Hadi bulalım şu çocuğu artık. <laughs> Wicadia tamam, son kapanış Wicadia'dan. Bir Wicadia, bir woxic.
Utility'ler yok denecek kadar az. Biraz kaos çıkarmak isteyecekler short'ta. Big Pix xantares'ten kill geldi Mayer.
Bitti bu iş.
İkinci kill'i de alıyor Wonderful'da. Ters ayakta yakalanabilir. Elinden bir molly çıktı, bir smoke çıkardı. Biz de bir molly gönderiyoruz. Wicadia'dan kill var. beş ve iki.
C L ve Bit artık sadece C L, artık hiç kimse yok serverda.
G G.
iki sıfırla Navi'yi geçerek adımızı Blast Open iki bin yirmi beşte yarı finale yazdırdık. Navi Spirit'in rakibi olarak çeyrek finale gönderdik. Yani e, inanılmaz.